Şehrin gürültüsünden sıkılıp usananlar, şöyle bir köyüme gideyim diyenler için Şehre Yakın programında bu hafta Samsun'un Kavak ilçesi Çayırlı köyünde bir gün köyde nasıl geçiyor birlikte yaşayacağız. Tanju Erişkin aslen Samsun'un Çarşamba ilçesinden, uzun yıllar Amerika'da da yaşamış. Aslında hayatı hem böyle kanatlı hayvanları tanımak, sevmek, büyümek, beslemek üzerine. Sonrasında da Kavak'taki bu köye gelmiş, kazlarıyla beraber bu çiftliği kiralamış ve onlara bakıyor. Şimdi onun hikayesine de bakalım. Tanju abi, Amerika, Çarşamba, Kavak.
Şimdi Amerika'da e, doksan dokuz yılında gittim. iki bin iki yılına kadar orada kaldım. Gezmeye geldiğimiz zaman işte bu on iki şey on bir Eylül olaylarından sonra girişimize izin vermediler bizim. Türkiye'deki hayatımıza devam etmek durumunda.
Amerika'da ne yaptınız abi?
Amerika'da benzin istasyonlarımız vardı. İlk başta çalışmaya gittik. Üç kardeşlik biz. Daha sonra amca çocukları falan derken bayağı bir kalabalık olduk. sekiz dokuz kişi kadar. Benzin istasyonlarımız vardı. İki, ben geldikten sonra kardeşlerime kaldı onlar zaten. Onlar da dönüş yapmak zorunda kaldılar bir sene sonra. Ben de hayvanlar üzerine çocukluğumdan beri meraklı olduğum için e, atadan dededen de Hint horozları bizim hastalığımız.
Hint horozu e, ayrı bir ırk mı? Buralarda yetişir mi?
Ha, çok asil de bir hayvandır. Görünüş olarak bir kartalı andırır. Ya süs olarak bakan da var bunun.
Şeylerin içerisinde şu anda.
Hepsi kafeste.
Kafeslerde. Buradan görebiliriz. Buraya gelelim. Bu tarafa doğru geçelim. Burada kafesi de var. Evet, şimdi e, geleceğiz. Bakalım. Ama çok da kuvvetli, güçlü bir hayvan.
Bunlar sporcu hayvanlardır. Bunların yaptığı sporu dünyada yapacak başka bir canlının olduğunu düşünmüyorum ben.
Sizin de merakınız var bunun.
Yani ırsi diyelim biz buna. Baba, dede derken.
Yanınızdan ayırmıyorsunuz.
Ayırmıyorum. <laughs> Nereye gitsem bunlar da benimle beraber gelir. Evet.
Ben yandım bakışına, suların akışına, ben yandım bakışına. Seni merhem Dediler sinemin yaresine.
Burası bir kümes galiba, eski bir kümes.
Evet, eski bir
Siz burayı nasıl buldunuz? Burada ne yapıyorsunuz?
ben de
Bahçede bir sürü meyve sebze de görüyorum.
bu meyve sebze benim değil, e, çiftliğin mal sahibinin. Onlar ekmişlerdi zamanında.
Siz geldiniz, burayı kiraladınız.
Biz burayı kiraladık. Buraya kiralamada vesile olan da yine ben daha önce etlik tavuk yetiştiriciliği de yaptım yine. Köy türü olsun, şempiliçi olsun. Onun vasıtasıyla tanıştığımız bir abimiz aracı oldu. Burayı kiraladık. Dedim böyle böyle kaz bakmayı düşünüyorum. Bana kümes bul. O da Kavak'ın yerlisi zaten. Akrabalarıymış. Aradı. Vesile oldu.
Şimdi burada e, kazlar var.
Evet.
Bir de merada var. Bunlar niye burada, onlar niye orada?
Normalde ka- şimdi kapıları açık. İsteyen nereye çıkıyor, isteyen geri dönüyor.
Evet, şu an özgürler.
Heh, yani özgürler.
Dilleri açtı yeşil yapraklarda, aman tam muhabbet gülleri.
Kanatlı hayvan yetiştirmek merakı tabii önemli ama nasıl püf noktaları var? Hiç bilmeyen nasıl başlar bu işe merak ederim.
Ya kaz yetiştiriciliği işin aslında sonra ilk on beş yirmi günü çok detaylı bir ilgi istiyor hayvanı. Üşütmeyeceksin. Ee, birbirinin üzerine yığılmasını engelleyeceksin. Civcivlerini. Ondan sonrasında çok bakımı kolay bir hayvan. Bir tavuk gibi değildir. Tavuk çok sık hastalanır, çabuk hastalanır. Hiç en ufak bir hava değişimi tavuklar için şeydir. Hastalık sebebi olabilir ama kazlarda böyle bir şey yok. Bunlar da kazlarımız işte.
Gidelim mi yanlarına doğru? Bizi yabancılarlar mı?
Gidelim şuradan. Normalde evet bunlar yaşlar büyüdükçe gruplaşmaya başlıyorlar.
Orada da var ileride. Şimdi orada başta biri var. Yürüyor.
O çekiyor onlar şimdi. Ben de yapıyor.
Tek sıra halinde hepsi geçiyor.
Evet. Evet.
Maşallah söz dinliyorlar.
Dinliyorlar. Genelde de çağırdığım zaman gelirler. Beni bir süre görmesinler.
Öyle mi?
Sesle ses verince peşime gelirler.
Oo.
O da benim köpeğim.
İşte o da geldi.
Geldi. Oğlum.
Onun adı var mı onun?
Pusat. O da üç yaşında.
O da geldi. Hayvanlarla arası iyi.
İyi o pek arası yok insanlarla.
İnsanlarla nasıl? Yok.
Yani pek yok.
<laughs>
Sadece ben, benim oğlum var. Oğluma karşı şeydir. Ondan sonrası tehlikeli.
Oradakiler de geliyor. Şimdi bir buluşma olacak orada galiba.
Oradakiler de geliyor. Evet.
Her bir taraftan.
Gel, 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 gel.
Ne diyoruz abi?
Gel, gel, gel diye çağırıyorum ben onları.
Çağıralım mı abi? Ama buraya buraya mı gelsinler, oraya mı gelsinler?
<laughs> Bir de şöyle geçelim zaten.
Geçelim, geçelim ki e, meranın da dışına çıkmasınlar.
Şeye doğru. Evet.
Kaybolma ihtimalleri oluyor mu? Çünkü bayağı fazla.
Yok, bunlar kas e, koyun gibidir. Sürü haline gezerler. Bir tanesi tek başına bir yere gitmez bunların.
Öyle değil mi?
Yani toplu halde gezerler.
Başları mı var yoksa biri yürüdüğü zaman gider mi?
O değişiyor. Biri yürüdüğü zaman gidiyorlar.
Öyle bir liderleri yok yani.
Yok, yok.
Şimdi bunlar e, ufaktan büyümeye kadar ne kadar bir zamanda büyüyorlar?
Şimdi şu hayvanlar daha üç aylık olmadı mesela.
Olmadı. Oo, ama bayağı büyük görünüyorlar.
Yani altı kilonun üzerinde hayvan var bunların içinde. on beş gün önce tarttığımda dört kilo sekiz yüz gram sürü ortalaması vardı burada. Yani bunlar e, ırk olarak böyle mas kazı bunlar. Yumurta verimi ve et verimi yüksek hayvanlar.
Bir teşvikle mi aldınız bunları siz yoksa kendiniz mi aldınız?
Yok, tek kendimiz aldık. Kendimiz aldık.
Peki yumurtaları, eti neyini ticarete dönüştürüyoruz?
Teşvik. Ee, bunun yumurtası da satılıyor, civcivi de satılıyor, eti de satılıyor. Ama benim amacım et.
Yani bu bölgede tirit denen bir gelenek var.
Tirit.
Bu konuda da kaz açığı her geçen gün artıyor.
Türkiye çapında mesela Kar, Karslılar mesela, Kars'ı merkez biliriz ama Karslılar sürekli bu taraftan hayvan talep ediyorlar.
Türkiye çapında evet. Yani çünkü artık kaz etine de talep arttı. O teritler, işte kimi teritler, kimi seritler bu anlamda Türkiye genelinde de yayıldı.
Evet.
Bu anlamda önemli bir ihtiyaç.
Evet. Evet, evet.
Şimdi sabah kaçta çıkartıyorsunuz, akşam kaçta içeri alıyorsunuz?
Ben sabah sekiz, yedi, sekiz gibi salıyorum bunlara. Zaten kapıyı açar açmaz şu aradan beri gelirler. Bu merada bir uçuşmaya başlarlar.
Özgürlüklerine düşkünler o zaman.
Yani tek eksiğimiz burada bir ufak da olsa bir deremiz olsaydı o zaman çok daha olurdu.
Hmm, daha da şey olur değil mi?
Yani şu anda mesela kirli üstleri.
Çünkü en nihayetinde sudağın, tabii su hayvanı.
Su hayvanı yani. Yani perde ayaklı su kuşu bunlar. Suyu çok seviyorlar ama burada bir deremiz yok. O büyük bir eksik. Ben de en çok bunlarda şeyi severim. Ördek olsun, kaz olsun. O suda oynarlarken ki dalıp çıkmalar.
Evet. Şimdi ne yapıyorlar abi? O tarafa doğru geçtiler. Bir, bir, bir seremoni yapıyorlar sanki.
Şimdi böyle. Şimdi aslında kümese gireceklerdi ben kapıyı kapattığım için.
Hmm.
Şimdi oradan aşağı meraya doğru güneşle çıktı ya.
Tabii. Güneş şimdi rahatsız etti onları.
Rahatsız etti. Onlar içeri girmek isteyecekler.
Abi peki bu şehir hayatından köy hayatına geçmek isteyenler, bu ve buna benzeri işte köyde toprakla, meyveyle, sebzeyle, hayvanla ilgilenmek isteyenler ama buna cesaret edemeyenlere bir mesajınız olur mu?
Evet. Ya önce sevmek gerekiyor. Şu bu kesin. Mesela içeri girin. Birçok insan ya bu kokuda nasıl duruyorsun diyor mesela. Ha ben o kokuyu duymuyorum. Ben o kokuyu almıyorum.
Bana gelmiyor bile diyorsun.
Bana gelmiyor koku. Ha birçok insan bundan rahatsız oluyor. Bir kere bunun kokusundan rahatsız olmayacaksın. Çamurundan, pisliğinden rahatsız olmayacaksın. Bunu seveceksin.
Yani zaten yaptığın işi sevmezsen, bak bakıyorlar da bize şu an röportaj yapıyoruz, meraklı gözlerle bakıyorlar.
Sevmediğin sürece. He, yani. Şimdi biz restoran işletmeciliği falan da yaptık kardeşlerimizle. Ben orada, ben dedi bir de kapalı yere duramıyorum ben. Bana desen ki ayda işte yüz bin lira maaş, şu ofiste otur dediğin zaman benim afaganlar basıyor beni.
Doğa olacak, hayvan olacak.
Ya ben serbest olacağım bana. He, amirim memurum olmayacak, bana kimse karışmayacak. Ben istediğim zaman gideceğim, geleceğim, yatacağım, kalkacağım. Bir de seviyorum işte bunları. Sevmek lazım, işin başı o. Hak zor, kolay bir iş mi? Değil. Tabii ki zor bir iş. Ama
Abi peki fiyat fiyatlar ne durumda? Yani yumurta ne kadar, kazın kilosu ne kadar?
şimdi geçen seneki fiyatlar kaz kilosu ortalama e, beş yüz altı yüz elli lira arasında kilosu öyle gitmiş.
Kilosu.
Civciv satışı da yine beş yüz elli ile altı yüz elli lira arasında tanesi.
Tanesi.
Yumurta satışı da iki yüz lira, yüz elli, yüz iki yüz arası da yumurta satışı.
Yumurtasının meraklısı var mı bizim ülkemizde?
Tabii yani yumurtasını şöyle yemek için almıyor da. Kuluçka makine, kuluçka makinesine koyup civciv çıkartacak o da.
Çoğaltmak için. Hmm.
Çıkardığı civcivi o da satacak.
Böyle kaz yumurtasının çok yendiğiyle alakalı bir şey duymadım ben.
Yani pahalı. <laughs> Şimdi yani şimdi iki yüz lira yumurtaya verip de omlet yapacak halimiz yok bunu.
Yok.
Yani yani kuluçka makinesi.
Onu kuluçka makinesiyle. Sizin var mı kuluçka makinesi? Siz de yapıyor musunuz?
Şu anda yok ama e, yılbaşına doğru inşallah almayı düşünüyorum. bin bin beş yüzlük bir makine alıp ondan sonra bunları çoğal.
Kendi kuluçkanızda yap.
Yani bu sene şimdi bu civcivleri biz para verip aldık. Seneye nasipse bunun yarısı kesime gidecek, yarısı damızlık kalacak bu hayvanların.
Çayırlı köyündeyiz. Bu köy uygun mu bu işlem için?
Su olursa uygun. Ama işte kuraklık var.
Kuraklık var.
İşte ormana doğru çıkabilirsen sıkıntı yok aslında. Yapılır yani. Burada da yapılabilir.
Yapılabilir.
Yani.
Şehre Yakın programında bu hafta Samsun Kavak ilçesi Çayırlı köyüne konuk olduk.